Sevgili çocuklar, Türkçe'de on ikinci dersimiz. Bugünkü konumuz şiirde ana duygu ya da diğer adıyla ana tema sevgili çocuklar. Önce geçmişte yaptığımız çalışmaları hatırlayalım diyoruz. Biz okuduğumuz bir metinde ya da bir şiirde konuyu görmüştük çocuklar. Metinde ana düşünce ya da ana fikir görmüştük. Ama sevgili öğrenciler, şiiri de kısaca hatırlayalım. Ee, şiirin her bir satırına dize ya da mısra dendiğini öğrendik. İşte şiirin ilk dizelerinin büyük harfle başladığını şöyle hatırlatmakta fayda var. Vurgu, tonlama, doğru telaffuz, noktalama işaretlerine uyarak okuma ise şiiri ve metinleri daha etkili bir hale getiriyordu. Sevgili çocuklar, bu hepsi için geçerli. Şimdi isterseniz başlayalım. Neymiş bugünkü konumuz? Önce bir şiir okuyalım. Şöyle yirmi üç Nisan daha yeni kutladık. Atatürk'üm, batmayan bir güneşsin, dağları aşıyorsun, yüreklerde sel gibi çağlayıp coşuyorsun. Her on Kasım sabahı yeniden doğuyorsun, kurduğun cumhuriyetle ebedi yaşıyorsun. Kim yazmış bunu? Hemen şurada bir isim var, biraz sonra değineceğim. Sevgili çocuklar, öncelikle bu şiirimizin başlığı, gördüğünüz gibi başlığı Atatürk'üm. Çok güzel. Ee, Adem, şiirin konusu ne? Ne anlatılıyor bu şiirde Adem? Evet, Atatürk çocuklar. Şiirimizin konusu Atatürk. Peki şiirin ana duygusu nedir? Bunu daha önce hiç işlemedim çocuklar. Onu bekletelim. Şairi kimdir? Ahmet, bu şiirin şairi kim? Şair en altta bak. Evet, Muharrem Demirbaş. Teşekkür ederim Ahmet. Sevgili öğrenciler, e, şiir kaç dizeden oluşmuştur? Geçen gün yaptığımız e, ödevlerde bu konuda epey yanlışımız çıktı çocuklar. Bir defa satır demiyorduk. Düz metinlerde satır diyorduk. Burada dize bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz dizeden oluşmuş çocuklar. Ve dikkat ederseniz dizelerin ilk harfleri hep büyük harfle başlıyor. Sonundaki noktalama işaretlerine bakılmaksızın. Peki ben bu şiiri okuduğum zaman sizin bu şiirde, Atatürk konulu şiirde, Atatürk'e karşı ya da bu okuduğumuz şiirde içinizde hangi duygu oluştu? Neleri hissettiniz sevgili öğrenciler? İşte ben sizden içinizde bugün o oluşan duygulanma ve hissi istiyorum sevgili çocuklar. Batmayan bir güneşsin, dağları aşıyorsun, yüreklerde sel gibi çağlayıp coşuyorsun diye başladığım zaman Kime karşı içinizde bir duygu oluşturmak istiyorum ve bu duygu nasıl bir duygu olmalı? Evet, devam ediyorum şöyle. Başka bir şiirimiz. Ağacı kıskanırım. Ağacı kıskanırım. Yemiş yüklü dalı var. Bahar olsun, güz olsun, ne güzel masalı var. İmrenirim arıya, petek petek balı var. Konduğu çiçeklerin pembesi var, alı var. Bu şiiri değerlendirelim. Başlığı, Arhan başlık oğlum. Evet, kırmızı renkli. Konusu ne peki çocuklar? Bu şiirin konusu ağaç. Evet. Bu şiirin konusu ağaç ya da doğa. Peki şairi kimdir? Duha. Hemen açtım. Evet. Cahit Sıtkı Tarancı. Şair bu sevgili çocuklar. Kaç dizeden oluşmuş? Biraz önceki gibi tek tek satı-, sayıyoruz. Her bir e, mısra ya da dize çocuklar. sekiz tane kısa olsun diye özellikle küçük şiirler seçiyorum çocuklar. Pardon, dizeleri az şiirler seçiyorum. Peki bu şiiri okuduğum zaman sizin içinizde şairin oluşturmak istediği bu şa- e, şiir yazan şairimizin siz bu şiiri okuduktan sonra iç-, sizde oluşturmak istediği his nedir çocuklar? Hangi duyguyu yaşıyorsunuz? Ağacı kıskanırım, yemiş yüklü dalı var. Bahar olsun, güz olsun, ne güzel masalı var. İmrenirim arıya dediği zaman. Efendim, bakın çocuklar, doğa sevgisi. Neymiş sevgili öğrenciler? Doğa sevgisi. Çünkü ağaç da var, arı da var. Arı sevgisi ya da ağaç sevgisi demeyeceğim çocuklar. Çünkü bunlar doğada olan, doğada yaşanan olaylar ve varlıklar. Doğa sevgisi, şair burada doğaya karşı içerisinde bir sevgi besliyor. Biraz önceki şiirimizde de aynı şey çocuklar. Atatürk sevgisi. Buradaki ana duygu Atatürk sevgisi. Ee, burada doğa sevgisi. Bir şiirimiz daha var. Kitabım. Kitabım. Kitap en iyi arkadaş. Bana neyi sorsam söyler. Ne anlatsa en sonunda çalış, iyi, doğru ol der. Geceleri uyumaz o. Beni kaldırır erkenden. Okulum kadar güzeldir. Kitabı çok severim. Evet. Başlık kitabım. Kaç dizeden oluşmuş? Görüyorsunuz sevgili çocuklar. Duha. Şairi, bunu internetten aldığım şair yazmıyordu çocuklar altında. Ee, onun için şairi şu diyemeyeceğim sizlere. bir, iki, üç, dört dize. Öğretmenim bir dörtlük. Evet, bir dörtlük, ikinci dörtlük diye de söyleyebilirsiniz ama her bir satırı dize diye isimlendiriyoruz çocuklar.
Duygusu, bize verilmek istenen duygu nedir burada kitaba karşı? Evet, kitap sevgisi. Ben bu şiiri okuduğum zaman e, kitaba karşı içimde kitap sevgisi oluşuyor. Dolayısıyla bendeki edinmiş olduğum duygu, ana duygu, kitap sevgisi. yirmi üç Nisan, şu yirmi üç Nisan'ı ne kadar çok severim. Neden diye sorsalar kendi bayramım derim. Hiçbir bayram veremez bana onun tadını. Atam çocuk bayramı koymuş onun adını. Yaşa yirmi üç Nisan, sevinmeyen yok inan. Saçtığın mutlulukla neşe doluyor her an. Yine yirmi üç Nisan'da okuduğunuz bir şiir çocuklar. Evet, başlık yirmi üç Nisan. Kaç dizeden oluşmuş? Dikkat edin, Duha dikkatli say. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki dizeden. Kaç dörtlükten oluşmuş? bir dörtlük, iki dörtlük, üç dörtlük çocuklar. Sevgili çocuklar, e, bu kadar örneklemelerden sonra, bu kadar şiirden sonra ana tema ya da ana duygu şiirde bugün size anlatmaya çalıştığım şiirde ana düşünce değil çocuklar, ana duygu. Hissettirilmek istenen temel duygu şiirde, şiiri okuyan kişide oluşması istenen duygudur. Şimdi ana fikir öğrenmiştik. Ana fikir bir paragrafta, bir hikayede ya da bir konuşmada işlenen temel düşünceydi çocuklar. Bize verilmek istenen, ama burada şiirde ise okuyucuda oluşturulmak istenen duygu. Çünkü ana duygu bir şiirde istenen duygular ve hislerdir diyoruz çocuklar. Sevgili öğrenciler, mesela ben size memleketinin güzelliklerinin konu edildiği bir şiir okusa, okumuş olsaydım, bu şiirin ana duygusu tabii ki memleket sevgisi olurdu. Ama ben size okumak istemiyorum asla. Ee, konusu ölüm konulu bir şiir okuduğum zaman bu şiirde e, ölüm karşısında çaresizlik ve hüzün ana duyguyu oluşturur. Ki ikinci sınıf öğrencilerime asla böyle bir şey okumak istemiyorum zaten. Şiirin ana duygusu çocuklar bizde uyandırdığı duygular kahramanlık olabilir, doğa sevgisi olabilir, hüzün olabilir, mutluluk olabilir çocuklar, coşku olabilir. Evet sevgili öğrenciler, okuyucusuna, okuyucuya güzel duygular yaşatan, şiirler yazan şairler olmanızı dilerim gelecekte. Okuyucusuna güzel duygular yaşatan, şiirler yazan şairlerimizden olun inşallah diyorum. Hepiniz hoşça kalın. Bir dersimiz daha bitirelim çocuklar.